İkinci sınıf çalışma yaprakları sayfa 104 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci sınıf çalışma yaprakları cevapları. Sayfa 104-31. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazın. Cevap. 32. Ayşe Hanım çocuklarına havaların soğumaya başladığını, kalın kıyafetler giymeleri gerektiğini söylemiştir. Ayşe Hanım'ın söylediklerine uygun giyinen çocuk aşağıdakilerden hangisidir? Cevap B. İkinci sınıf çalışma yaprakları, Türkçe, matematik, hayat bilgisi, sayfa 104 cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.